Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P E S oynuyoruz. Ee, bu sıralar P E S'in videosunu çekmek çok hoşuma gidiyor gerçekten. Ee, şöyle öncelikle bir sözleşmeden bakacağım. Ne var ne yok şu paketlerde. Ee, Chicharito, Chicharito şeyi var. Hayır. Ha, gitmemiş. Arkadaşlar bu Ronaldo'lu şeyi almak istiyorum. Seti. O yüzden Ronaldo'yu çıkartmak istiyorum. O yüzden bu görevlerden yapacağım. Ee, çünkü Ronaldo'yu yani alsam ileride yani yükseltsem de çok güzel bir hale getirebilirim. Yani görevlere bir bakayım. Hepsin hedefleri tamamlayın. İki tane daha lazım. Tur etkinliği maçlarında gol atın. dokuza altı. üç gol kolay, easy. Messi şeyinde var mı? Yok. Altın lazım benim için. Altın. Yok. elli var. elli başka nereden bulabilirim? Of, maç bileti. Maç biletinde de yok. Tüh. Maç biletinde yok. Yapacak bir şey de yok o zaman. Ee, şuradan hemen bir hata olmaması için buradan gideceğim. Worldwide güzel hediye varmış yalnız aynı sette. Ha, oynadığım şey. Ben video dışında da oynamıştım bunu. Bu arada takımımız da çok güzel. Hemen gösterelim onu da. Ee, şöyle önde iki tane forvet. Galiba son videodan sonra değişmedi hiçbir şey. Bilmiyorum. Benim P E S'e girmeyeli oldu biraz. Video atmayalı da çok oldu tabii ki. Yakında shorts videoları gelecek. Ee, yani çok fazla P E S'e de girmiyorum. Videodan ziyade P E S oynamıyorum bu sıralar çok fazla. Telefonda genellikle TikTok'la uğraşıyorum. TikTok'ta zaman geçiriyorum. Şimdi Drogba. Ara pası Mo- Muhammed Salah. Muhammed Salah. Direkt dibinden nasıl kaçar o be? Direkt dibinden nasıl kaçar o be? Tüh. Neyse.
Şöyle biraz alçaktan oldu gibi. Çok bile olmuş. Çok bile olmuş. Bir de oyunum donuyor. Çok donuyor. Hemen bölge değiştireyim. Hop. Zaniolo! Ah be. Abi bu maçta uzaklardan gol atmayı planlıyorum. Yani bir üç gol attıktan sonra uzaklardan deneyeceğim çok, çok fazla. Hava hava hareketleri yapacağım. Anladınız siz işte ya. Of. Garip bir şey oldu orada. Lan hiç düşündüğüm adama vermedi. Alırım. Oy hayır hayır ben bunu saymam. Ben bunu saymam. Hayır ya hayır. Ya şu kaçan gole, gole bakar mısınız? Abi. Ya. Ama bu sayılmaz ya. Ya hayır, ben ona çok üzüldüm ya. Hiç uzaktan gol falan denemeyecektim o gol olsaydı. Uzaktan gol umurumda olmazdı o gol olsaydı. Ya çok güzeldi be. Ah be. Röveşata da gitti. Olsun. Yani ilk röveşata golüne yaklaştığım an değildi. Röveşata golüm var zaten benim. Alırsın mı? Alırsın. Hayır. Hakan! Hakan! Hakan ne yaptın? Hakan ne yaptın? Hakan! Hop hop hop. Of. Of. Hocam arkadaş fol yapıyor, kafamı vurmaya çalıştı. Abi hadi hadi hadi, bekleme yapma abi, bekleme yapma abi. Koopmeiners vurdu. Muhammed atar onu. Attı bile. Attı bile.
Lucumi. Lucumi diye isim mi olur be? Drogba. Abi biraz spikerlik yapacağım. Sıkıcı oluyor böyle. Drogba şık hareketler. Koopmeiners. Verdi pasını Hakan'a. Hakan! Hakan bu maçta hiç iyi değil. Hiç. Bu maçta offside ama gol olsaydı daha da çok üzülecektim offside olduğuna ya. Ama gerçekten bak Hakan bu maçta çok çok kötü performans sergiledi. İki tane gol kaçırdı adam. Guzman. Hakan hadi be. Hadi be Hakan. Hakan! Ay! Bir şey diyeyim mi? Aşırı sert gitti. Bu da kuçuklatan yaptım, çok sert gitti. Kaleci çelmek zorunda kaldı. Yerden gitti ama olsun. Aa, inanıyorum. Hakan uzaktan güzel atıyor. Aa, çok donuyor, çok donuyor. Videoda donuyor mu bilmiyorum ama çok donuyor. Oho, bu ne böyle, internet neden bu kadar kötü çekmeye başladı bende ya. Lan oynayamıyorum. Yağmur yağıyor gibi geliyor kulaklığa ses. O kadar kötü donuyor ki. Of. Çok güzel gol kaçtı be. Abi ben bir sesi kapatacağım. Hmm. Hadi hadi hadi. Bonifazi. Hop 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 hop. Dur hop. Lan ne yaptın? Ya hayır ya. Salah pas verdi ancak geçmedi. Drogba geriye oynadı. Hakan. Hakan. Ay. Hakan. Hakan ah be. Bu kötü oldu.
Kornerden şu şekilde kullanmak. Ay niye durdurdum? Ekran değiştir. Kısa köşe vuruşu. Gel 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 gel. Kandırdım. Lan niye bitiriyorsun? Ya. Bırak bari, bırak da kullanayım düzgünce. Allah'ım. Çıldırıcıyım, çıldırıcıyım. Yürüyeyim. Lan. Oğlum pazara gittin lan Zaniolo. Anladım. Anladım. Anladım orada offside olduğunu. Çok çok kritik bir pas verdim çünkü. At ileri. Hop. Messi. Abi doksan direğinin ucundan geçti be. Olsun. Olsun. Of. Şu üçüncü golü atana kadar uzaklardan gol falan denemeyeceğim. Şöyle ya. Ha şöyle ya. Ha şöyle ya. O zaman hem uzaklardan şuta hem de spikerliğe başlayalım. Sergio Busquets verdi Guzman. İleri oynadı. Bu, bu pas aşırı kritik. Muhammed Salah. Salah çekemedi. Bonifazi. Şimdi atak var. Arnautovic. Magalhaes aldı orada. Drogba verdi Salah'a. Salah. Salah uzaklardan bir şut. Drogba geri oynadı. Zaniolo da geri oynadı. Ancak kaybettiler topu. Koopmeiners'ın sert müdahalesi. Hakemin kararı oynayın. Sergio Busquets'ten şık. Şık hareket sonrası. Şut geldi. Aman Allah'ım, bu kadar beş beleş bir gol olamaz. Bu kadar beş beleş bir gol olamaz. Çok beş beleş bir gol oldu bu. Drogba orada çok güzel kesti. Ya saymam ama ben bu golü ya. Keşke atmasaydım. Böyle bir hatayla gol atmak erkek adama yakışmıyor.
Uy, beşlik. Zaniolo vurdu. Ulan Messi, ulan Messi. Ay, tut. Ulan, ulan, ulan. Of. At geri. Lan ne yaptın? Neden almadın? Lionel Messi. Ah. Dakika seksen beş, seksen nokta altı ay o kadarını söylememe gerek yoktu sanki be. O kadar ayrıntılı. Of. Drogba verdi Salah'a. Çok gitti. Çok gitti. Magalhaes. Al onu, al onu, al onu. Of of. Yavaş yavaş. Avantaj neden bu kadar uzun sürdü hocam? Geri. Ay. Of. Poş. Kimmiş bu Poş? Lionel Messi. Messi hatasını gideriyor. Dalan şut çekti be. Ölü yaprak vurdu galiba. Golü izlemek istiyorum. Ölü yaprak vurdu gibi geldi. Göğüs kontrolünden sonra. Hayır, ölü yaprak nereden çıktı ya? Şey, pis burun vurmuş, dalan şut. Güzel. Orada havadan orta atıp göğüs kontrolüyle mükemmel bir şut. Atar mıyız bir gol daha bir maç bitmeden? Atarız. Atarız. Atarız atarız. Ah be, ah be. Offside. Offside. Hadi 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 hadi. Hop. Neyse. beş oldu. beş attık. Uzaktan şut atamadık. Olsun. Ben muhtemelen bazı yerleri keserim. Gole yaklaştım yerlere kadar falan keserim ama on dört dakikalık kayıt oldu. İkinci maçı yapsam mı diye düşünüyorum. Şu elli altını alalım. elli altını alalım. Hmm.
Hmm. Çok arada kaldım, çok. Çok arada kaldım. Bakalım bir görevlere. Bakalım bir çok uğraştıracak bir görev varsa kapatalım videoyu. Görevler dedik. Hedef altı yüz elli milyon indirme. Şimdi şurada bir gol mü? Hocam sırf bir gol için bana bu maçı yaptıracak mısın ya? Sırf bir gol için bana bu maçı yaptıracak mısın ya? Of. Ya. O bir golü antrenmanda da atarım ben. Ha, bırak antrenmanı. İstediğim zaman çıkabileceğim bir şey ver bana ya. Durduk yere video uzuyor. Neyse. Bu da uzun video olsun. Bundan sonra bir de shorts atarız arkadaşlar. Zaniolo. Hop. Aman. Ayda. Pasalic. Ay. Aa. <laughs> Hayır, çıksın o. Çıksın o ama çıktı o. Çıksın o. Fizik kurallarına aykırı. Çıksın o. Çıksın o. Ya. Hop. Solo. Aman Allah'ım. Hem uzak gol. Yani çok uzak değil ama olsun. Hem de bize e, görevi veren gol. Güzel. Güzel. Scalvini. Ay bırak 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 bırak. Derun. Koopmeiners yine alamadı. <gasps> Timber. Atalanta'ya karşı abi. Koopmeiners zaten Atalantalı benim. Atalanta takımında. Hadi be. Al onu be. Bu kadar yormayın kendinizi, bırak. Ha, Zaniolo. Ah. Beni ileride neden söylüyor yaprak vurunca yerden vuruyorlar ya. Bir şey yanlış mı yapıyorum? Messi ile imkansız bir gol de dermişim. Lan! Hocam. Hocam. Ey ekonomi. Pis ekonomi. Of, çok bastım benim adam. Çok bastım. Gereksiz fazla bastım. Neden öyle oldu bilmiyorum. Bak, Koopmeiners Atalanta. Neden bu kadar bastım gibi oldu ya? Muhammed Salah alır onu. Muhammed Salah alır onu. Hoppa. Hop. Evet. Sevmiyorum böyle pozisyonları ya. Çok sıkılıyorum. Yani aniden gol atsam bir kere olmaz. Yakışmaz. Yani boş kale gibi kaleciyle karşı karşıya hiç ol olur mu? Drogba! Ay! Salah. Zaniolo. Çok kötü vuruyor. Taca gitti top diye isim var ya. Lan! Pazar olduk. Hakan. Yav. Drogba. Geri verdi. Hayır. Ya. Ya. Telefon neden bu kadar donuyor? İnternet hiç güzel çekmiyor. Hadi hadi hadi. Hiç değişiklik yapmayacağım. Ashley, look at me. Arkadaşlar kanalda artık edit videoları da atmaya başlayacağım. Editler yapacağım. Solo, Allah'ım. Direkt öldü. Bir dakika, ben aynı pozisyonu izlemek istiyorum. Direkt tövbe etti artık. İşini bırakmaya gidiyor. Ay, o neydi be? Tövbe eden direkt.
Iy. Hocam. Al al al. Heh. Bir adamın üstüne yürüdüm. Foul versin diye. Hocam ama senin yaptığın ayıp değil mi? Kart da vermiyorsun bak. Oyu Koopmeiners'ın kullanımı çok iyiymiş. Messi'ye de kullandırdıktan sonra Hakan! Nasıl unuturum Hakan? A- atamam bu arada. Bunu kabul ediyorum. Atamam. Ama kalecinin üstüne gitti şimdi. Atamam ama biliyordum oradan. Yani o açı, o bakış açısıyla falan atamam. Oo. Rafael Telo'yu bırak. Of. Abi bir şey diyeceğim. Her avantaja kaldığında bırak bırak demem. Oha. Az bastım be. Kesinlikle sonuna kadar basmadım. Of. Çok güzel. Sa ah! Salah diyesim geldi. Şut çekene kadar s diye çektim. Dön geri. Tamam, sıkıntı yok. Sergio Busquets. Ah ah ah. Ey. Ey, arabam, arabam. Hmm. Hmm. Hayır bırak işte, ne avantajı ya, ne avantajı ya. Ya, ya kaleyi de bulmadı ki, şut ona da üzülüyorum şu an. Kaleyi de bulmadı yani. Reis olmaz böyle. Sen Uf lan. Hadi adam üzerinden zıpladı. Top nasıl geçti? Dostum biz şey numaraları izlemeye mi geldik? İllüzyon numaraları izlemeye mi geldik? Ama hocam ben şut çekmiştim ya. Dudak uçuklardan şut çekmiştim. Oy, bir hedef daha yaptık. Abi insan her maçta mı dört gol atar ya? O kadar becerikliyim. Bak atarım bir tane daha beş. İstesem atarım bu arada.
Nasıl lan? Öyle atacağım atacağım. Beşi de atacağım. Atacağım. Atacağım lan. Atacağım lan.
Atlamayın bana, atlamayın.
Atacağım. Atacağım. Ne dediğim anlaşılmamış olabilir çünkü şöyle yaptım.
Anlamazlar.
<laughs> Olsun. Güzel. Güzel. Güzel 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 güzel. Ee, Ederson. Hadi be. Hakan. Hakan'dan bir pas Drogba'ya. Drogba. Çok uzaktan.
Allah kaç kaç kaç.
Üzgün. Drogba bu şekilde üzgünlüğünü
Anahtar anahtar anahtar.
ee, beden beden ne derler lan ona? Beden şeklinde dile getirdi. Dile getirmedik. Türkçe konuşmayı unuttum. on yıldır konuştuğum Türkçeyi konuşmayı unuttum. Yakışmaz. Sergio Busquets. Ben o beş gol attım. Ben bundan sonra amacım gol atmak değil. Desem de inanmayın. Atacağım. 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 Şöyle atıyorum. Ya hak. Lan. Oy. Oğlum abarttın lan. Salah. Abi ben o röveşata anını paylaşırım.
Vay. Ay
Çok kötü kaçtı be.
yapacaktı bu o şişko.
Ah şu kale direkleri. Yine hoplattı yürekleri.
Bongam.
Ee, Guzman. Ve işte bu. elli altın. Bir elli altından nasıl alabilirim? Nasıl kazanabilirim ya? O Ronaldo sete gitmeden onu almak istiyorum. Salah. Mucuk diye öpüyor topu. Mucuk. Mucuk. Hat-trick yapmış. Güzel. O zaman diğer iki golde kim attı acaba?
Ulan uykum geldi. Gecenin kaçı bakın. Gece on bir diyelim. Gecenin on birinde. Hemen ödüllerimizi de alalım. Ondan sonra videoyu kapatalım. Ve tümünü al dedik. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.